Zaten kim anladı ki bizi? Kim elimizden tuttu ki? Kim seninle mutsuzluğa da varım dedi ki?
Çok mesafeli buluyorum ben senin ilişkini.
Evet, biraz biraz mesafemi korumaya çalışıyorum.
Hı hı.
Yoksa çok takıldığım zaman dediğim gibi çok aklımı kurcalıyorlar, üzüyorlar beni. Çok etkilenmeyi, hayatımı oraya göre yönlendirmeyi çok sevmiyorum o yüzden.
Ben de öyle düşünüyorum.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Canım sıkılıyorsa sıkılıyor. Sinirliysem sinirliyim. Üzgünsem üzgünüm. Mutluysam da mutluyum. Ya ben genel olarak hiç öyle bir sağlam durmak zorundayım diye bir e, derdim yok. Çünkü ben zaten sağlamım.
Umut etmek istemiyorum. Beni sevmesi gereken ilk erkek babamdı. O da sevmedi zaten.
Hani bazen gitmek zorunda kalırsınız ya. İşler sizi oraya getirmiştir. Arkanızı baksanız da bakmasanız da gidersiniz işte. Ve arkanızda bir harabe kalır. Emme işte bir de geride kalan olmak var. Bırakılıp gidilen olmak var. Veda edilen olmak var. İşte en kötüsü de bu değil mi? Giden bir şekilde unutur da. Peki ya kalan? Kalan nasıl unutsun? Gitme dersiniz. Gitme. Aklım sende kalır. Uyuyamam geceler. Değil bir sene, bir gün bile. Gitme.